Arkadaşlar bugün sizlere yeni bir oyun tanıtacağım. Adını burada görüyorsunuz. Hadi başlayalım mı Efe?
Yanında ben de varım bu sefer. Oyuna hemen hiç şey yapmadan başlayalım arkadaşlar. Buraya bastınız mı? Şey yapın.
Efe direkt şu.
Bakın arkadaşlar. Bir dakika, ne yaptım? Şöyle kalsın. Buradan seçiyoruz arkadaşlar. Şu okları bastınız mı? Ben bunu seçiyorum.
Tamam. Ben de başka bir şey seçeyim. Dur. Heh, bu olsun.
Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar.
Şu alevli olan Efe bu benim.
Tamam.
Al sana, al sana, al sana.
Ah.
Ben vurmuşum ha. Aha yine ben vurdum. Hadi hadi hadi. <laughs>
Ah, çok zor arkadaşlar.
Bu alevli kafanı buraya getiriyorsun.
Aha, yine bana vurdu arkadaşlar.
Yine. Hadi. Oo.
Ah, vurdum. Ah. Ah.
Bak parmak güreşinde beni alt ediyor.
Son anda vurdum.
Bak ben de sana vurdum.
Ama ben sana daha çok vurmuşum. Senin canın daha az.
Aynen. İlk önce ben yeniyordum.
Ah, yendim arkadaşlar.
Ah ya. Bu oyunda o kadar iyi değilim.
Round 2 de varmış. Evet.
İkinci rounddayız. Arkadaşlar böyle bir değişik <coughs> videolar çekeceğim. Efe de yanımda olacak arada sırada. Bazı işleri arada sırada çıkabiliyor onun.
Evet, o yüzden ben pek fazla olamayacağım. Pat pat pat. Aa, vurdu bana arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle daha çok video çekmemizi istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Böyle gördüğünüzde bazı arkadaşlarınızı onlara da söyleyin. Abone olun falan diye.
Ay, yine yendim var.
Ah yine yendi.
KO.
İkinci roundda bile yendi çocuk.
İkinci roundda da yendim arkadaşlar. Şu bakalım.
Round one. Fight.
Bir tane daha mı oynuyoruz?
Hayır şey. Efe şey yapabiliyoruz kanka. Dur. Şurada.
Clearly both sides are just trying the waiting game strategy. Oh, those angry thumbs are just so cute when they hate each other.
Gel lan buraya adamım.
Ah, küçük bir canım kaldı arkadaşlar. Çok az canım kaldı. Acaba yenebileceğim mi? Evet arkadaşlar, ilk roundu Zafer
KO.
Oh yendim.
yendi bu sefer.
Round two.
Oh, hadi. Ha.
<laughs> Oo fena vurdun ama ha.
Hadi. Evet arkadaşlar. Böyle üstüne tam geldim, basılı tutarsınız bayağı canını gidiyor.
Bu oyun güzel bir oyun arkadaşlar. Sizin yüklemenizi tavsiye ederim.
Burada ismi şurada gözüküyor. Thumb Fighter falan yazıyor.
Değişik bir ismi var, siz okursunuz. Okursunuz artık.
So, is anybody gonna do anything?
Tabii.
Böyle de arkası arka.
<laughs> Lan ne yapıyorsun?
Evet.
Ne yapıyorsun?
KO.
Haksızlık.
Yanlış.
Final round. Fight.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Anybody could win this match.
Ben yeniyorum her zamanki gibi.
Lan vallahi yeniliyor ama.
Yendim arkadaşlar.
KO.
Kesin öyledir. Neyse.
Evet arkadaşlar, böyle bir oyun siz de oynayıp yükleyip oynayabilirsiniz. Güzel oyun. Ayarlara girersiniz. Ayarlarda bakın böyle şeyler var. Müziği var, biz kapatmıştık. Böyle yerler var işte. İşte. Ve titreşim falan bilmem ne, işte böyle bir ayarları var arkadaşlar.
Böyle vururken titreşiyor işte.
Şu böyle şey dil var.
Bunlar ayarlar. Bunlar sesini kısalım. Bunlar diller. Türkçe, İngilizce falan diye.
Bu ne? Neyse arkadaşlar, işte güzel bir oyun, siz de oynamak isterseniz oynarsınız. Tekrardan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.